Evet, herkese merhaba. Bugün size prepositions, İngilizceden prepositions yani edatları anlatacağım. Umarım bu ders işinize gelir ve sizin faydanıza olur. Bugün iki tane soru çözeceğiz ama ben bunları detaylı bir şekilde açıklayarak size anlatacağım. Öyle üstünkörü bir şekilde geçmeyeceğim. Bunun gibi faydalı videoların daha fazla kişiye ulaşması istiyorsanız lütfen videolarımı beğeniniz, like atınız ve kanalıma abone olunuz. Şimdi inşallah sesim geliyordur. Biraz Bandicam'de, yani bunu kaydettiğim programda biraz sıkıntılar yaşadım ama inşallah sesim geliyordur size. Seste bir sıkıntı olmaz yani. Bakacağım daha sonra YouTube'a yüklerken. Şimdi ilk sorumuza geçelim. Çok fazla gevezelik yapmayalım. İlk sorumuza geçelim. Anoreksiya nervosa, yani anoreksiya nervosa anoreksiya hastalığı is a severe eating disorder. Anoreksiya hastalığı şiddetli bir yeme bozukluğudur. Usually involving. Bu usually involving de şey anlamına geliyor. Yani which usually, burada aslında söylemek istediği which usually, burada bir nesneden bahsettiği için which'i kullanıyoruz. Eğer bir yer olsaydı, bir country, region gibi bir mekan olsaydı where'i de kullanabilirdik. Where'i kullanırdık. Which usually involves. Involves demiş. Bunun kısaltılması da which usually involves. Bunun kısaltılması da usually involving şeklinde şey yapmışlar. Bunu kısaltmışlar. Bu anoreksiya şiddetli bir yeme hastalığıdır. Ki bu hastalık excessive weight loss, aşırı kilo kaybını içerir. Bu kilo kaybı burada nasıl olabilir diye söylersek burada at mi olur, from mu olur? Yani kilo kaybı self starvation, yani kendi açlığından kaynaklanan bir nasıl bir açlık kilo kaybı oluyor? At desek at tam o anda demek, zamanında demek, from dendan demek, for için demek, by çok değişik anlamları var bunun ama buradaki kullanacağımız şey, yani biz kilo kaybı nasıl yaşarız? Yani bu self starvation, kendimizi aç bırakarak ya through diyerek, through yoluyla anlamı through olacak burası. Most often found, bu en sıklıkla teenage girls'lerde bir teenage girls'ler arasında, yani mesela ergen kızlar arasında bulunan bir hastalıktır diyor. Burada between deseydi iki şey arasında iki şeyi ifade edecek. Among deyince de iki şeyden fazla şey arasındaki şeyleri arasındaki ifadeyi kullanıyoruz. Burada teenage girls ikiden fazla olacağı için among diyeceğiz. Among olması lazım. Ya true, buradaki cevap through ile among. Şimdi ben bunları teker teker size kullanım alanlarını göstereceğim. Birinci sorunun cevabı E şıkkı. Burada at edatı var gördüğünüz üzere. At edatı var. At'in kullanıldığı yerler, at tam o anda, tam o zamanda anlamına gelir. At. Şöyle yapalım bir dakika, pardon.
Şöyle de yapalım hatta. At tam o zamanda, tam o yerde. Yani tam o yerde, tam o zamanda olan şeyi söylüyorsunuz. Mesela at'in kullanıldığı ifadeler, bunun belli kalıpları vardır, ifadeleri vardır. At, mesela at spot noktada, at this spot mesela bu noktada, point, at this point bu noktada gibisinden, level, at the level of gibisinden, seviye, stage, aşama, puberty, at puberty, ergenlik zaman, ergenlik döneminde mesela ergenlikte, humidity, nemliliklerde, humidity, temperature, at temperature, location, at a given location mesela belli bir yerde, yerleri, at this location bu yerde bu anlamında mesela. Location, sonra at spot, core, özünde yani içinde, çekirdeğinde, center, merkez, at the center of world mesela dünyanın merkezinde, at başka nerede kullanılabilir? Peak, at peak, at stake, yani tehlikede, at risk, riskte, at danger, tehlikede yine, at danger. Bunlar hepsi at'te kullanılıyor. Sonra at'i nerede kullanılıyor? At the beginning, at the beginning, beginning, the end, at the end, sonunda, başında anlamında. Yani mesela bir örnek vereyim cümle. At the beginning, at the beginning, beginning, yazamadık ya. Beginning, of last year Galatasaray beat yenmek anlamında, Fenerbahçe with a dominant play in the pitch, sahada.
At the beginning of last year Galatasaray beat Fenerbahçe. Fenerbahçe, evet. At the beginning of last year, yani son yılın başında, beginning burada kullandık. At the beginning kalıbını kullandık. Galatasaray biliyorsunuz dünyanın en iyi takımıdır. En karizma takımıdır. Ve yenilmez bir takımdır. Galatasaray beat Fenerbahçe. Galatasaray Fenerbahçe'yi yendi. Nasıl yenmiş? With a dominant play in the pitch. Sahada baskın bir oyunla yenmiş diyor. Burada bir örnek verebiliriz. The end sonunda demek. Başka at'e örnek olarak ne diyebiliriz? Tam o yerde, yani tam o noktada, tam o mekanda. Mesela at the 9 o'clock gibi. 9 o'clock. Mesela clock. 9 o'clock. At 9 o'clock. At 10 o'clock. Saat 9'da. Saat 10'da gibi. Tam o anda bir şey ifade ederken. Mesela in'leri mesela in 2022, 2022 yılında. Ama 10 dediğimiz zaman belli bir tarih ifade ediyoruz. 10 5 May 2025, 2025'in 5 Mayıs'ında. Ama at tam at ise daha da spesifik bir zamanı veriyor. In'den ona geçtiğin zaman daha spesifik oluyor. Ondan at'e geçince de daha spesifik oluyor. At mesela 7 o'clock. Saat 7'de anlamında. Yani tam bir tarih verirseniz, belli spesifik bir tarih verirseniz 5 Mayıs 2025 gibi, o zaman onu kullanıyorsunuz. Ama genel bir ifade verirseniz mesela in winter, in 1980, 1980 yılında gibi bir ifade verirseniz genel bir ifade olursa in kullanıyoruz. Ama daha da spesifik, ondan daha spesifik bir ifade kullanmak istiyorsanız at 9 o'clock gibi at ifadesi kullanırsınız zamanlarda da. Humidity, temperature, bir de şey vardı. Longitude, boylam, at longitude, altitude, eylem, enlem, pardon, altitude, enlem, at altitude, başka at başka nerede kullanılıyordu? At this point, at the expense of, the expense of, cost of, yani pahasına anlamına geliyor bunlar. At the expense of, cost of, bir şeyin pahasına anlamına geliyor. Sonra at'i nerede kullanabiliriz? At level, stage, puberty. Bunun gibi yerlerde kullanılıyor. İşte at'i kullanıldığı yerler var. With ise buradaki with edatı ise şuradaki göster with edatı ise nerede kullanılıyor? With'in kullanım alanları ile anlamını verir. İle birlikte anlam verir. Bir anlamı da diğer anlamı da sahip olan lı, lı, li anlamındadır.
Mesela Galatasaray won Turkish o zaman ya Super League LAUG with no defeats. With no defeat. Galatasaray Türkiye Süper Ligi'ni yenilgisiz tamamladı. With burada ile anlamında. Ama Galatasaray bir şey uydurabilecek mi şimdi? Galatasaray with speedy wingers scored 3 goals against Fenerbahçe. Mesela Galatasaray'ın sahip olduğu speedy wingers, hızlı kanat oyuncularına sahip olan Galatasaray Fenerbahçe'ye karşı 3 gol attı gibisinden bir cümlede kurabiliyoruz. Yani sahip olan mesela people with disorders, people with disabilities, engellere sahip olan insanlar, disabilities, engelli insanlar, abilities, ya da people ya da countries with wood diyelim. Tahtalara sahip olan ülkeler anlamında. From da dendan anlamında. Bir şey from dendan anlamında oluyor. From'un tabi kullanım anlarından bir tane from burada den, bir şeyden, bir şeyden anlamında. Ama from zamansal bir ifade kullandığımızda from işte şu zamandan şu zaman kadar dediğim zaman from to kalıbını kullanırız. Mesela from 1980 to 2000, from 1980'den 2000'e kadar Galatasaray had superiority over Fenerbahçe. Galatasaray Fenerbahçe üstünlük sağlamıştı. Üstünlüğü vardı. With regards to, to football. Football. Galatasaray 1980'den 2000 yılına kadar Galatasaray Fenerbahçe üstündü. Neye dair üstünmüş? Futbolda. Ben tuvaletim geldi. Bir dakika, pardon. Geliyorum. Tuvaletimi yapmam lazım. Biraz sıkıştım. Sıkıştım. Geliyorum. Geldim. Kusura bakmayın, biraz tuvaletim geldi. Çok çok su içiyorum. Çok Fanta gibi bir içecek içiyorum. Ondan içince Lift Off diye bir içecek var. Ondan çok içince böyle oldu. From to da kullanabilirsiniz. Buraya till de, yani 1980'den 1900 2000'e kadar until da kullanabilirsiniz. From 1980 till 2000 ya da from 1980 until 2000'da kullanabilirsiniz. Ama şöyle bir kullanım da var from'un zamanlarda. From nokta nokta on ya da onwards. Burada araya bir zaman koyduğun zaman mesela from now on ya da onwards. Şu andan itibaren dersiniz. Ya da from 1985 on ya da onwards. 1985'ten beri, 1985 yılından beri anlamında kullanırsınız. From'un da kullanımlarını anlattım. Of aidiyet belirtir. Yalnız of'un şöyle bir kalıp kullanım yeri de vardır. Of aidiyet belirtir. Bir şeyin anlamında. Of aidiyet belirtir. Bir şeyin anlamında. Mesela Cups of Galatasaray. Galatasaray'ın kupaları anlamında. Galatasaray'ın kupaları burada bir aidiyet belirtiyor. Bunun başka bir kullanım alanı ise mesela of the teams in of the teams of the football teams in the world, Galatasaray Galatasaray plays the best, plays best, plays best, best, plays best, plays best against, plays best with its skilled, talented ya da gifted, talented, gifted, yani yetenekli footballers. Yani of burada bu cümlenin başında kullandığın zaman bir şeylerin arasında anlamındadır. Yani mesela dünyadaki takımlar arasından anlamı verir. Dünyadaki takımlar arasından Galatasaray en iyi oynar. Nasıl en iyi oynarmış? Onun yetenekli futbolcuları en iyi oynayan takımdır. Plays best. Galatasaray en iyi oynayandır. Galatasaray ya da şöyle diyelim. Galatasaray is the best, best diyelim. Galatasaray en iyisidir. Nasıl en iyisiymiş? Onun yetenekli futbolcularıyla arasından, yani of edat kullanıldığı zaman, başa geldiği zaman birçok şeyin arasında anlamı da verebiliyor. For için anlamında. For normal anlamı için anlamında. For için, bir şey için. Mesela for use, kullanım için gibisinden. Kullanım için gibisinden. Ya da for'da over, for over'dan sonra bir zaman ifadesi gelirse, zaman ifadesi gelirse for years, for decades, yani yıllar boyunca, 10 yıllar boyunca ya da for centuries, for centuries, yüzyıllar boyunca gibi bu yüzyıldır dir anlamı verir. Mesela yıllardır, for years, for decades, 10 yıllardır, for centuries, yüzyıllardır, dırdır ya da boyunca, yüzyıllar boyunca, 10 yıllar boyunca, yıllar boyunca anlam verir. For'un böyle iki anlamı var, için anlamı var. Bir de arkasına zaman ifadesi alırsa yıllar boyunca oluyor. By'ın ise, burada by edatın ise, by edatın kullanımı ise kullanıldığı yerler birçok farklıdır. By aslında bir anlamı by'dan sonra bir verb ing gelirse erek arak anlamına gelir. Erek arak. Mesela by going to school, okula giderek ya da ne bileyim başka by'ın diğer bir anlamı ise by'dan sonra bir zaman ifadesi gelirse, zaman ifadesi o zaman e kadar anlamını verir. E kadar. Mesela by 2050, I will ya da şey diyelim, Galatasaray will have won the Champions. Ha, şarjım bitti. Bitti daha şey geldi. Champions League diyecektim de şarjım bitmek üzere. Tam Champions League kadar, yani 2050 yılına kadar Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış olacak. Eğer future bir ifade kullanıyorsak will have kullanırız. Champions League. Ama past bir ifade kullanırsak mesela by World War II, Germany had invaded Portugal. Mesela İkinci Dünya Savaşı'na kadar Almanya Portekiz'i işgal etti. İşgal etti. Burada e kadar bir zaman ifadesi olduğu için, süreklilik olduğu için geçmişte had invaded, past perfect kullanıyoruz. Ya da burada başka zamanlarda da invaded da diyebilirsiniz. Yani invaded, yani past simple da kullanabilirsiniz. Ya past simple ya da past perfect kullanacaksınız. Ama ilerideki bir future'da bir şey olduğu zaman will have won, yani future perfect, future perfect kullanacaksınız. Evet. Between dediğimiz şey ise burada between edatı ise between iki şey arasında demektir. Between mesela between Galatasaray and Fenerbahçe. Mesela şöyle diyeyim. Ne diyelim buna? Between Galatasaray Fenerbahçe. Galatasaray Fenerbahçe arası, iki şey arasında demek. Among ise ikiden fazla şeyler. İkiden fazla. İkiden fazla şeyler arasında demek. Between, yine şunu belirteyim. Between iki şey arasında. İki şey arasında demek. Ama mesela şöyle bir şey olursa hep and, and'li falan düşünmeyin. Mesela among der. Among Galatasaray and other other 18 teams derse burada ikiden fazla şeyden bahsettiği için 18 takımdan bahsediyor. 18 takımla Galatasaray arası derse 19, toplamda 19 olacak. İkiden fazla olacak, among der. Yani among'u sadece among'dan sonra sadece students, people gibi şey gelmiyor. And'li kullanımları da olabiliyor. Ona dikkat. Between'de de mesela iki şeyden bahsediyorsa between o iki şeyden bahsedebilir. Between işte şey teams gibisinden bahsedebilir. Burada on ise, buradaki on ifadesi ise by'ı bitirmiş miydik gerçi? Ha, by tamam. E kadar by'da kaldık. Bir de by'ın diğer bir kullanımı ise tıpkı through, via, by means of, whereby gibi da olduğu gibi bunların hepsi vasıtasıyla, yoluyla anlamına gelir. Mesela I'm going to school by bus. Okula otobüsle gidiyorum mesela, örnek verilebilir. By'ın bir başka anlamı ise by'ın edilgen anlamında tarafından anlamını verir. Tarafından anlamını verir. Anlamını verir. Mesela Fenerbahçe is beaten by Galatasaray ya da şöyle is defeated by Galatasaray last day ya da yesterday diyelim. Yesterday. Fenerbahçe Galatasaray'a dün yenildi anlamında. Is defeated, Galatasaray karşı yenildi. Galatasaray tarafından yenildi anlamında de Fenerbahçe. By'ın bir başka anlamı ise by'dan sonra bir sayı, yüzdesel ifade gelirse yaklaşık anlamını veriyor. Yaklaşık anlamını veriyor. Anlamını verir by'da. Mesela by, over, around, about. Bunlar hepsi yaklaşık anlamı veriyor. Some, by, over, around, about, yaklaşık. Yaklaşık başka ne vardı? Over, tamam. Some, işte by, by around, for about, Bunda şunu da ekleyebiliriz. Virtually, nearly, approximately, approximately, yaklaşık, approximately 10 meters mesela. Yaklaşık 10 metre anlamında. Bunlar hepsi yaklaşık anlamına veriyor. Yaklaşık 10 metre. Bu edat olarak kullanılabiliyor. Burada by de söylüyor. Through, through'yu söylemiştim. Söylemiş miydim? Through, through ise şuradaki through edatı ise şöyle ifade edeyim. İki tane anlamı var bunun through'nun ya da üç tane anlamı var. Through, through ilk anlamı through'nun içinden, bir şeyin içinden anlamı geliyor. Mesela through the vessels, damarların içinden ya da through the cable, kablonun içinden ya da through the channel, kanalın içinden gibi anlamlar olabiliyor. Through'nun diğer anlamı ise vasıtasıyla, vasıtasıyla anlamında. Mesela I am going to cinema ya da ne diye I am going to gym through bicycle, by bicycle yazamadık ya. By ya da başka bir şey diyelim. By taxi. Ben gym'e yani spor merkezine taksiyle gidiyorum gibisinden. Tabi vasıtasıyla, yoluyla anlamını veren diğer edatlar ise by, by means of, via, through. Bunlar hepsi vasıtasıyla, yoluyla anlamı verir. Başka bir şey kalmış mıydı? Burada anlatacağım. Among dediğim gibi ikiden fazla şeylerin arasında anlamı veriyordu. Kaç dakika oldu dersimiz? 27 dakika oldu. Çok uzun olmuş. Bir soruda ben size bütün edatların bir kısmını anlatmaya çalıştım. Bunun gibi derslerin devamı gelecek inşallah. Biraz kendimi zorlamam lazım. İşten sonra zor oluyor tabii böyle şeyler anlatmak. İnşallah bu derse devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.